Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brain Test 2 oynuyoruz. Bu arada ben bunların hepsini çözdüm. Şaka şaka, şu Derya Kaptanı Behzat ve Metin ikinci kısmı çözmedim çünkü ben bu oyunu oynamıştım çok eskiden ama. Neyse arkadaşlar, o zaman ilk iyice başlayalım. Seray Spor'da. Seray'ın canı biraz cips istiyor ama ulaşamıyor. Burayı oynamamıştım. Burası çünkü son bölümdü. Hı. Aha. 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 Böyleymiş abi. Geçelim. Seray bundan daha iyisini hak ediyor. Hadi ona forma girmesi için biraz yardım edelim derken de arkadaşlar ben şunu kapatayım. De şey gelmesin. Neyse. Seray birazcık koşturmak için cipse olan sevgisini kullan. Bak gel gel gel. Burada gel gel. Gel. <laughs> Gel gel. Aha. Aferin. Sonunda biraz sporun tadına baktı ama bu sadece başlangıç. Ödül çarkını çevirmeyeceğim kardeşim. Asansörü kullanmasına izin verme. Ah. Aa. <laughs> Dedim bunun asansörü tıkayabilirim. Asansörü tıkadım. Ay bu. Ay ne be. Ay bu ne be? Bir tür fitness hayaleti bana işkence ediyor. Hey kimsin sen? Seray. Ana her şey bir şey yaparken ya böyle miymiş? Ben de bunu çözmek için uğraşmıştım bayağı ya kardeşimin telefonundan. Hadi kızım yapabilirsin, sadece 57 tanecik daha kaldı. O kadar. <laughs> Sıfır gönderdim arkadaşlar. Bunu arkadaşlar ha tamam diyor kaydediyor. Bu kadar egzersizlikten sonra ayakları korkunç durumda. Ona yardım et. Su var. Su koy. Ha. Su koy. Ha. Koydu suyu, koydu suyu, moydu suyu, hogi suyu, hogi suyu. Buyur, teşekkürler. Seray kalorileri yakmak kolay bir yolunu alıyor. Aa, çak bak. Aa dur, üstte kalorileri yakmak için Yok daha neler ya. Oha. Üzgünüm Seraycığım, öyle bir kısa yol yok. Şurayı kaldırayım. Aha. Şeyini buldum. Ne? Kimlik belgesini buldum, kimlik kartını. Aha, burada da telefonunu buldum. Hadi gitmeye hazırsın. Hadi spor salonuna gidelim Suray. Aa bak, görmedim sanmayın. Ayak bağcıkları açılmış. Yoruluyor, mutlu oldu. Yine bastım. Yine mutlu oldu. Yine bastım. Aa, zayıfladı. Yuppi. Bu arada arkadaşlar, eğer kanalıma bir tanecik abone atarsanız diğer videoda gelecek. Bir tanecik bak. Diğerleri 74.000 diyor. Ben ise diyorum size bir abone. Ama siz daha bir abone bile atmıyorsunuz. Tamam, bu kadar da ağlamakta sanırım. Saray mutfaktaki sağlıksız şeyler atmak istiyor. Bu, şu, şu, şu. Bitmedi. Şöyle bir şeyler. Seray, seni var ya. Vay seni hain, vay seni. Vay seni, vay seni, vay seni. Fikrini değiştirmeden hemen çöpü boşaltsak iyi olur. Birazcık hava, birazcık açık hava, egzersiz harika olacak. Ama kaldıramıyor bu. Ben neden her şeyi direkt buluyorum? Tadam. He, ay geldiği için yer çekimi azaldı. Böyle garip güçlerin olduğunu bilmiyordum sevgili hayalet. <laughs> Bizden hoşlanıyor. Çok anahtar açılmadı. Neden açılmadı diye kafa yiyecektim. Ama açıldı. İmdat! Bu da nereden çıktı? Şimdi saray havu. Şunu kaldırırsın gider bu. Bunları da takarsın şuraya şöyle böyle öyle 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 öyle. Bu arada arkadaşlar bunu kafanıza göre koyabilirsiniz. Yani ay yanlış koydum diye bir şey etmeyin. Direkt aynısı oluyor. Günlerdir gördüler. Günlerini gördüler. Üst. Alt. He tamam. Üst, alt, üst, üst, alt, alt.
Üst. Alt. Üst. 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 Yine üst. Heh, zayıfladı. Aferin. Güzel iş başardın. Aferin. Çekirge, aduket, maduket, muduket. Ödül çarkı çevir. Hayır. Ama bana bir keresinde o geldi arkadaşlar. Bu arada sanırım birazcık çıktım. Bak şu Instagram kesin çünkü rengi. Aha. Aha Seray. Ünlü oldu Seray. Allah'ım ünlü oldum artık. İstediğim zaman sosyal medyaya girip takipçilerimle ağlayabilirim. Hihi. Bu ne ya? Seray dengesini koruması lazım. Benim kafayı yemem lazım. Da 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 da. Ay bu kadar da fazla artık ama şimdi gidip kendime bir dondurma alacağım. Oh olsun. Ne? Ana düştü. Ne? He, dondurmasının içine koydum. Ama arkadaşlar sanırım orada bir tane yanlışlık var. Dondurmanın soğutmasına yardım et diyor. Uyumadan önce söyleyemiyorum. 7 dakika olmuş. Yok daha neler. Ulan arkadaşlar ben hemencek bakayım. 20 tane. Tamamdır. Aç. Işığı aç. Kapattı. Yerler mi? Yemezler. Tamam ne diyorum ben. Yine bas. Basısı oğlum bas. Dın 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 dın. Ampulü söktü. Abi ampulü söktü bu. Her yere basıyorum şu an. Deli gibi basıyordum ve ampul çıktı. Artık git. Heh, şöyle. Egzersizini yap. Üf ama. Üf tamam kalkıyorum. Çok sinir bozucu bir hayaletsin. Bu arada arkadaşlar hemen durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Seray halindeki formayı çok yakın. Şimdi biraz kas yapması gerek. Aha. A terledi. Terledi. Terleyince ne oluyor bakacağım. Düşüyormuş anlaşıldı. Bekle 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 bekle. Yerler mi yemezler. Bekle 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 bekle.
Aha, bir kız oldu. Bir kız. Arkadaşlar şimdi video çok uzun olacak hemencik. Seray gerçekten çok çalıştı ve sağlıklı bir yaşam tarzı kurdu. Artık ödül zamanı. Şu içine konulmayacak şeyleri şuraya atayım. Bu ne? Yoğurt mu? Yoğurt atacağız içine arkadaşlar. Süt. Çulak. Elma. Elma. Burtlen. Dır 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 dır. Kafana kıracağım. Evet. İki hol hol. Arkadaşlar video 9 dakika olmuş. Süper lezzetli. Her şey için teşekkür ederim sevgili hayalet Seray. Ben bir hayalet değil, sadece senin iradenin sesiyim. Kendine inan, herkesin hayalindeki forma kavuşur. Ve arkadaşlar Seray sporda bıttı. Evet, bıttı. Sırada Kübra İfrar'da Dedektif Behzat var. O zaman arkadaşlar diğer videoda Dedektif Behzat yapalım. Buradaki bölümler bitene kadar video çekeceğim. Evet, video çekeceğim. Hadi hadi. O zaman arkadaşlar sizi şöyle bir karşılayayım. 8 bitçiyim. Hadi görüşürüz arkadaşlara, dur. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Şunları şuraya taşıyalım. O zaman arkadaşlar hemencik durdurup geliyorum ben. Evet arkadaşlar, burayı düzenledim. 8 bit size bakarak oyunu bitiriyor. O zaman arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dün dün dün. Du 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 dün. Neyse. Goodbye. Korona yakalanmayın. Kapatmaya gidiyorum. Hadi bye.